Merhaba arkadaşlar. Fizik bilimine giriş konusuyla birlikteyiz. TYT'nin ilk konusu. Öncelikle fizik nedir? Fizik, madde ve enerji ilişkisini inceleyen doğa bilimidir. Böyle baktığımız zaman soyut görünebilir arkadaşlar. Örneğin bir arabanın gitmesi için neye ihtiyacımız var? Yakıta ihtiyacımız var. O yakıt da nedir? Bir enerji üretir. Ve enerji o maddeyi ne yapar? Harekete geçirir gibi düşünebilirsiniz. O yüzden enerji ve madde ilişkisini inceler. Bir cismin hareket etmesi için enerjiye ihtiyacı vardır. Veya hareketinin değişmesi için enerjiye ihtiyacı vardır. O yüzden fizik madde ve enerji ilişkisini inceleyen doğa bilimidir. Doğa bilimi diye baktığım zaman arkadaşlar fizik, kimya, biyoloji alanları bizim için doğa bilimleridir arkadaşlar. Doğayı açıklamaya çalışır. Bir diğeri bilim nedir arkadaşlar? Bilim evreni deney ve gözlem yoluyla açıklamaya çalışır. Deneyler yapar, gözlemler yapar ve bunlarla evreni açıklamaya çalışır arkadaşlar. Veya evrendeki olayları açıklamaya çalışır diyebiliriz. Evreni açıklamaya çalışırken arkadaşlar sonuçta gözlemler olmadan deneyler olmaz. Önce gözlemler olur. Peki bu gözlemler ne çeşittir arkadaşlar? Gözlem çeşitlerine baktığımız zaman gözlem çeşitleri nitel gözlem ve nicel gözlem diye ikiye ayırabiliriz arkadaşlar. Nitel gözlem kişisel yorumlara dayalı gözlemlerdir. Yani kişiden kişiye değişebilir. Birine göre hava sıcakken birine göre soğuk olabilir. Veya birine göre ortam güzelken birine göre kötü olabilir. Bu kişisel yorumları gösterir. O yüzden bunlar nitel gözlemlerdir arkadaşlar. Ama bilimde asıl kullandığımız şeyler nedir arkadaşlar? Nicel gözlemlerdir. Nicel gözlemler sayısal ifadelerle ifade edilen gözlemlerdir. Birimlerle, belli birimlerle ifade edilebilir. Fakat bu birimler illa temel birimler veya türetilmiş birimler veya farklı birimlerdir diyemeyiz. Nicel gözlemler sadece sayı ile ifade edilen, özellikle arkadaşlar sayı ile ifade edilen tüm birimler bizim için nedir? Nicel gözlemlerdir. Örneğin şuranın boyu 5 karıştır. O da benim için bir nicel gözlemdir. Ama tabii bilimsel anlamda doğru mudur? O da ayrı bir bilgidir diyebiliriz arkadaşlar. Fizikte fiziğin alt dalları ya da fiziğin alt alanları diye geçebilir arkadaşlar. Fiziğin alt alanları arkadaşlar kamyonet diye şifreliyoruz. Kamyonet şifremizde K katı hal fiziği. Arkadaşlar katı hal fiziği genelde malzeme üretimi ve malzemelerin özellikleriyle ilgilenir. O yüzden bir malzemenin özellikle mesela kristal yapısı, aynı zamanda optik geçirgenliği, işte manyetik geçirgenliği, Manyetik geçirgenliği, işte ısı geçirgenliği ve bu şekilde bir malzemenin özelliklerini inceleyen alan katı hal fiziğidir. Aynı zamanda yoğun madde fiziğinin de bir alanı olarak geçer katı hal fiziği arkadaşlar. Özellikle katı hal fiziği bahsedecekse kristal özellikten özellikle bahsedilir. Yani bir malzemenin kırılganlığı, optik geçirgenliği, manyetik geçirgenliği, ısı geçirgenliği, hepsi arkadaşlar katı hal fiziğinin özelliğine alanına girer. Yani katı hal fiziği bir malzemenin özelliklerini inceler. Hangi özelliklere sahiptir veya ne derecede sahiptir bunları inceler. Bir diğer arkadaşlar atom fiziği. Dikkat edin, atom fiziği sadece atom çekirdeğine girmez. Atom çekirdeğinin dışında kısımlarla ilgilenir. O yüzden atom fiziği arkadaşlar atom ve molekül malzemenin genelde bir maddenin atom ve molekül özelliklerini inceler. Atom ve molekül özelliklerini inceler. Çekirdeğe girmez. Tekrar söylüyorum. Çekirdeğe girmez arkadaşlar. Atom ve molekül özelliğini inceler ve moleküllerin işte bir araya gelmesi, birlikte olması, bağ kurması vesaire vesaire hepsi atom fiziğinin içerisinde. Aynı zamanda arkadaşlar bakın nanoteknoloji. Nanoteknoloji arkadaşlar yine atom fiziğine girer. Örneğin işte yanmayan ceket, kirlenmeyen ceketler, yanmayan ütü masası bezi vesaire gibi kısımlar arkadaşlar atom fiziğine girer. Bir diğeri mekanik arkadaşlar. Mekanik arkadaşlar kuvvet ve hareket. Kuvvet, hareket konularını inceler. Yani hayatımızda gördüğümüz işte arabanın gidişi, gelişi, duruşu vesaire genel yapıdaki kuvvet, hareket konuları mekanik alanına girer arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir diğeri yüksek enerji ve plazma fiziği arkadaşlar. Arkadaşlar plazma özellikle plazmayı bilmemiz gerekiyor. Plazma madde ve özellikler kısmında yine açıklayacağız ama maddenin dördüncü halidir. İşte iyonlaşmış gaz moleküllerinden oluşur diyebiliriz. Yüksek enerji ve plazma fiziğini arkadaşlar genelde bahsedilecekse bakın yıldızlar, güneş. Aynı zamanda arkadaşlar bakın CERN'de yapılan çalışmalar. CERN'de yapılan çalışmalar. Aynı zamanda arkadaşlar nükleer fiziğin gelişmesi konuları da yüksek enerji ve plazma fiziğine gelir. Çünkü nükleer fizikte üretilen enerji yüksektir. Ama daha yüksek enerjiyi elde etmemiz için arkadaşlar yüksek enerji ve plazma fiziği alanında çalışmalar yapılır. O yüzden yüksek enerji ve plazma fiziğine geldiğimiz zaman arkadaşlar özellikle yıldızlar, güneş, işte CERN'de yapılan deneyler veya nükleer enerjinin gelişmesiyle ilgili çalışmalar dediğimiz zaman yüksek enerji ve plazma fiziğine girer diyebiliriz arkadaşlar. Optik arkadaşlar, optiğe baktığımız zaman arkadaşlar genel açısı ışık ve ışık olayları. Işık olayları. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Atıyorum gölge, aydınlanma olayları optik alanına girer arkadaşlar. İşte ışığın girişimi, kırınımı, kırılması hepsi yine optiğe girer arkadaşlar. Nükleer fizik arkadaşlar, nükleer fizikte bakın nükleer aslında çekirdekle ilgili olayları inceler. Yani bir atomun çekirdeğiyle ilgili. O yüzden nükleer fizikte arkadaşlar genelde işte çekirdek birleşmesi, veya çekirdek ayrışması, yani nükleer fizikte çekirdek birleşmesi veya çekirdek ayrışması şekli ile oluşan nükleer reaksiyonlarda ortaya çıkan enerjileri ve bu enerjilerin nasıl oluşacağıyla ilgili araştırmalar yapar. Çekirdek birleşmesi arkadaşlar füzyon diye geçer. Füzyon. Çekirdek ayrışması fisyon diye geçer arkadaşlar. Fisyon. Ve bunlarla füzyon veya fisyon yoluyla işte enerjinin üretimi, nükleer enerjinin üretimi nükleer fizik alanına girer diyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer arkadaşlar elektromanyetizma. Elektromanyetizma zaten adı üzerinde elektrik ve manyetizma. Elektrik ve manyetizma olaylarını inceler. İşte durgun yükler, hareketli yükler, hareketli yüklerin yaptığı manyetik alanlar veya durgun yüklerin oluşturduğu alanlar vesaire, bunlar hepsi arkadaşlar elektromanyetizmaya girer. Adı üzerinde elektromanyetizma, elektrik ve manyetizma olaylarını inceler. Termodinamik arkadaşlar, termo zaten ısı, dinamik hareket ya da ısının hareketi şeklinde düşünebiliriz arkadaşlar. Genelde işte ısı, virgül sıcaklık ve ısı hareketleri, ısı olayları diyelim. Isı olayları termodinamik alanına girer. Örneğin işte kışın evimizin ısınması, soğuması, işte duvarların yalıtımı, yalıtım yapılması vesaire olaylar hepsi termodinamik olaylarına girer diyebiliriz arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar iki nokta. Biri nükleer fizik ve atom fiziğini karıştırmayın arkadaşlar.
Neden? Çünkü nükleer fizik tamamen çekirdekle ilgilenir. Çekirdeklerin birleşmesi, ayrışması atomun çekirdeğine iner. Çekirdeğiyle ilgili enerjiye bakar ve çekirdek birleşmesi ayrışmasına bakar. Atom fiziği ise çekirdeğe inmez arkadaşlar. Atomun çekirdeğinin dışındaki olaylara bakar. O yüzden adı üzerinde atom fiziği, bu da nükleer fiziktir diyebiliriz arkadaşlar. Fizikte temel birimler. Temel birimler doğrudan ölçülen birimlerdir arkadaşlar. Doğrudan ölçülen birimlerdir. Kütle, akım şiddeti ve benzeri diye ifade edilir arkadaşlar. Biraz sonra temel birimleri tamamen anlatacağız. Temel birimler doğrudan ölçülürken arkadaşlar türetilmiş birimler, arkadaşlar türetilmiş birimler temel birimlerin çarpılması veya bölünmesi ile elde edilen birimlerdir. Örneğin kütle, akım şiddeti, atıyorum uzunluk. Şimdi kütleyi mesela kilogramla, akım şiddetini işte amperle, uzunluğu metreyle buluruz. Bunlar bakın birer birim ama aynı zamanda doğrudan ölçülebiliyor. Türetilmiş birimler ise temel birimlerin çarpılması veya bölünmesiyle elde edilir. Örneğin işte uzunluk birimi metre. Bir uzunluğu ölçtünüz ama bir yerin alanını ölçeceksiniz. Ne olur? Metre çarpı metre. O da ne olur? Metrekare cinsinden bir ifade elde etmiş oluruz. İşte bakın metrekare ne oldu? Türetilmiş bir birim oldu. İşte atıyorum Newton birimi. Newton birimi nedir? Kilogram çarpı metre bölü saniye karedir. Ne oldu? Bakın kilogram çarpıldı. Metre saniye kareye bölündü. Yani üzerinde işlem yapıldı. Yani anlayacağınız temel birimlerin üzerinde işlem yapıldıysa bu ne oluyor arkadaşlar? Türetilmiş birimler oluyor. Ama temel birimler doğrudan ölçülüp tek birimle ifade ediliyor. Dikkat edin, tek birim dediğim zaman burada Newton da tek birimdir. Ama dikkat edin, bu türetilmiş birimdir. Temel birimlerde tek birim doğrudan ölçülerek elde edilen birimlerdir diye düşünmek gerekir. Fizikte kullanılan temel birimler. Temel birimler arkadaşlar. Birincisi kütle. Kütleyi öncelikle gösterimi diye bakalım. Gösterimi. Formülde ne olarak gösteriyoruz? Arkadaşlar M olarak gösteriyoruz. Hani F eşittir M çarpı A'daki M kütleyi ifade eder. Peki birimi nedir? Birimi arkadaşlar kilogram.
Kilogram. Yani KG diye yazıyoruz ya. Kilogram. Peki ölçülen alet? Ölçülen alet neyle ölçeriz kütleyi arkadaşlar? Dikkat edin, eşit kollu terazi ile. Eşit kollu terazi. Ya iyi de tartıyla, baskülle olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. Basküle bakarsak baskülde yayın sıkışmasına göre ağırlığın kütleye dönüşümünü vermeye çalışıyor. Orada da net bir doğrudan bahsedemeyiz arkadaşlar. Herhangi bir farklı tartılara çıktığımız zaman düşünün, farklı tartılar farklı değerler verir bize. Ama öyle değil eşit kol terazide. Kütleniz neyse onu verir. Ve bölgeden bölgeye, yerden yere değişmez arkadaşlar. Dikkat edin. Bir diğeri ışık şiddeti. Işık şiddetinin gösterimi arkadaşlar büyük I ile gösterilir. Birimi nedir? Birimi arkadaşlar kandela. Kandela. Parantez içinde CD. Hatta şöyle kandilden gelir diye düşünebiliriz. Kandil. Kandilden gelir diye düşünebiliriz. Kandela. Peki ölçülen alet nedir arkadaşlar? Bakın ışığı ölçüyor. Işığın zerresi fotondur. Işığın zerresi fotonsa o zaman fotonu ölçen fotometredir arkadaşlar. Fotometre. Bir diğeri sıcaklık. Sıcaklığı formülde ne olarak gösteriyoruz? Büyük T harfiyle gösteriyoruz. Hani Q eşittir mc delta T gibi. T harfiyle gösteriyoruz. Peki birimi nedir arkadaşlar? Birimi arkadaşlar bakın Kelvin'dir. Bilimsel olarak birimler Kelvin olarak ifade edilir. Diğer birimlere dönüşmesi ise derece olarak ifade edilir arkadaşlar. Yani Celsius, Fahrenheit, Rümür gibi dereceler ölçtüğünde derece ile ifade edilir. Orada derecede kısmen kabul edilebilir ama temel birim arkadaşlar nedir? Kelvin'dir. Ölçülen alet. Sıcaklığı neyle ölçeriz arkadaşlar? Tabii ki termometre ile ölçeriz. Bir diğer akım şiddeti. Akım şiddetini formülde ne yaparız? V eşittir I çarpı R'deki o küçük i bizim için akım şiddetidir arkadaşlar. Akım şiddetinin birimi nedir arkadaşlar? Amper. A harfi. Peki amper neyle ölçülür arkadaşlar? Dikkat edin, ampermetre. Ampermetre. Bakın fotometre, termometre, ampermetre.
Madde miktarı. Madde miktarı arkadaşlar, madde aslında sayısı, tanecik sayısı anlamındadır. Madde miktarı, o yüzden tanecik sayısını neyle ifade ederiz? N ile ifade ederiz. Birimi nedir? Mol. Kimyada gördüğümüz mol sayısı. Yani kaç tane olduğuyla ilgili. Bunu doğrudan ölçen bir aletimiz yok arkadaşlar. Uzunluk. Uzunluğun gösterimi genelde L ile ifade ederiz. Hani 1L uzunluğunda, 2L uzunluğunda bir tel diye bahsederiz ya. O işte oradaki L uzunluğu ifade ediyor. Birimi nedir arkadaşlar? Birimi hepimizin bildiği gibi metredir. SI birim sisteminde. Peki ölçülen alet? Metreyi metreyle ölçeriz. Bir diğeri zaman. Zamanı neyle gösteririz arkadaşlar? Küçük t ile. Atıyorum t zamanda şu kadar yol gitmişse 2t zamanda şu kadar yol gitmiştir diyor ya. İşte oradaki zaman, t neyi gösteriyor bize için? Zamanı gösteriyor. Zamanı peki birimi nedir zamanın birimi? Arkadaşlar birimi SI birimi sisteminde saniyedir. Saniyedir. Hani saat, dakika vesaire de olmaz mı? Olur. Ama SI birim sistemindeki temel bunlar arkadaşlar. Atıyorum saniyede saat, dakika olabilir, metrede kilometre vesaire olabilir. Bunlardan bahsedebiliriz. Ama bunlar SI sistemindeki temel birimler. Bir diğeri ölçülen alet. Zamanı ölçen alet nedir arkadaşlar? Dikkat edin, kronometredir. Peki saat neden yazmıyoruz? Saat olmaz mı? Saat olmaz. Neden saat olmaz? Çünkü kronometre bakın zamanı gösterecek. Derse girdiğimden beri ne kadar süre geçti? Kronometreyi tutsam bana 5 dakika geçti, 3 dakika geçti diyebilir. Ama saate baktığım zaman aradaki farkı almak zorundayım. Yani işlem yapmak zorundayım. O yüzden kronometrede benim işlem yapmama gerek yok. Direkt ben sonucu bana ne yapıyor? Verebiliyor. O yüzden zamanı ölçen alet nedir arkadaşlar? Kronometredir. Dikkat edin burada. Kronometrede saatlere düşebilirsiniz. Veya eşit kollu terazide tartılara düşebilirsiniz. Bunlara dikkat edin arkadaşlar, bilginize.